Bu önlemlerle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi ne diyelim abi, askerimizi getirdik. Vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için getirdik yani.
Bu önlemler için ne diyorsunuz şu anda?
Gayet güzel, uygun bir şekilde askerlerimizi önlemini almışlar. Devletimiz var olsun. Söyleyeceklerimiz bu kadar yani.
Neyi getirdiniz askere? Kardeşinizi yeğene getirdiniz.
Yeğenimi getirdim. Vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için getirdik.